Sayın Işık buyurunuz. Kütahya Milletvekili Sayın Alim Işık. Buyurunuz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 684 sıra sayılı kanun tasarısının 64'üncü maddesi üzerinde vermiş olduğumuz önerge hakkında söz aldım. Bu vesileyle Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Bu madde bilindiği gibi vatandaşımızın can ve mal güvenliğinden sorumlu iç güvenlik kurumlarından birisi olan Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın yapısını değiştiren ve diğer iki kurum olan polis ve jandarma teşkilatında yapılan düzenlemelere paralel bir düzenlemeyi kapsamakta. Yani özetle polisi, jandarmayı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'nı tamamen iktidarın valilerinin ve kaymakamların emrine sokan bir düzenlemenin son maddesi. Zaten anlaşılan o ki 67. maddede AKP'nin bu 132 maddelik tasarıdan beklediği ve Türkiye'yi kaosa sokmak için elinden gelen çabayı gösterdiği maddeler son buluyor. Ondan sonra vatandaşın işine yarayacak birkaç madde var. Anladığım kadarıyla onlar da içinden çekilecek. Bu tasarı böylece bitecek. Değerli milletvekilleri, size anayasamızın 114. maddesinde seçimlerde geçici Bakanlar Kurulu ile ilgili hükümlerde özellikle seçim sürecine girildiğinde 3 bakanlığın tarafsız kişilerden oluşmasını öngören düzenlemeyi hatırlatmak istiyorum. Bunlardan birisi Adalet Bakanı, diğeri İçişleri Bakanı, diğeri de Ulaştırma Bakanı. Şimdi hükümetin taraf olduğu, milletin yararına olmayan bir tasarının görüşmelerinde Sayın İçişleri Bakanı'nın burada hükümet adına oturmasının doğru olmadığını ifade etmek istiyorum. Şahsıyla hiçbir alıp veremediğimiz problem yok. Ama bu milletin aleyhinde olan tasarının görüşmelerinde tarafsız olması gereken bir İçişleri Bakanı'nın hükümet adına bu yüce kurulda oturmaması gerekiyor. Çünkü bunların hepsi baştan beri ifade ettiğimiz gibi bu milletin aleyhine olan düzenlemeler. Sayın İçişleri Bakanı'nın şu anda uğraşması gereken en önemli konulardan birisi bu iç güvenlik teşkilatlarını talimat vererek bu milletin aleyhinde yönlendirecek valilerle ilgili işleri çözmek. Örneğin benim ilim Kütahya'da Sayın Vali şu anda 30 Mart yerel seçimlerinden bu yana yaklaşık bir yıl geçmesine rağmen AKP'den aday olmayan diğer belediye başkanı adayı veya meclis üyesi adayı gibi kamu görevlilerini işe döndürmüyor Sayın Bakanım. Bu arkadaşa nasıl ikazda bulunacaksınız? Bulunun, bu derebeylik falan değil.
Efkan Ala Bey gitti. Sırtını ona dayanmıştı. Onun döneminde bakan oldu. Özellikle sizden istirham ediyorum. AKP'li olmayıp da belediye başkan adayı olmuş veya diğer adaylar olmuş da bugüne kadar işe başlatmadığı kişileri niye başlatmadı, bunun hesabını sorunuz. Bu çünkü bu ülkenin hiçbir vatandaşına yapılacak zulüm değildir. Devlet memuru herkes gibi görevini bırakmış, süreç içerisinde geri dönmek için dilekçe vermiş, bir yıldır süründürülüyor. Kimin işini, kiminin intikamını alıyorsunuz? Siz kimin valisiniz? Dolayısıyla bunu özellikle sizlere buradan hatırlatmak istiyorum. Ayrıca özellikle bu maddede valilerin, kaymakamların sahil güvenlik komutanlığında görevli olan askeri görevlilerin askeri görevleri dışındaki diğer görevleriyle ilgili eylem ve işlemleri için valilerden ve kendi amirlerinden teftiş edilmesi öngörülüyor. Valiler mülki görevlerle ilgili tasarrufta bulunabilirler. Şimdi Sahil Güvenlik Komutanlığı'ndaki bir askeri personelin kendi görev alanıyla ilgili bir askeri işte doğrudan bir valinin rapor hazırlaması, terfiye sunması ya da karar vermesi doğru bir iş değildir. Bu önergemizde bu yetkinin sadece mülki görevlerle sınırlı kalması gündeme taşınmıştır. Dolayısıyla önergemizin bu şekliyle kabulünün daha doğru olacağını düşünüyoruz. Aksi takdirde kanunlara rağmen vatandaşın hakkını iade etmeyen valilerin bu iç güvenlikte görev alan komutanlar ya da jandarmalar ya da polisler için iyi niyetli olabileceğini düşünmek, çok özür dileyerek söylüyorum, sadece saflık olur. Onun için bu tasarının bu 67. maddesinden sonra komisyona çekilmesi süreci
Teşekkür ederim.